Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Gelin şöyle bir tokalaşalım. <laughs> Canınızı gırtlarım. Değerli arkadaşlar durun. Bugün kar yağıyor. <laughs> Erzurumlu Dadaşlar Diyarı'ndan Turgut. Şu an sizinle. Ve bir Erzurumlu kar yağışı görünce ne der? Tabii çok mutlu olur kardeş. Çünkü kurban olayım ben bu karın tadına, güzelliğine, huzuruna. <laughs> Hadi gidelim. Şu kafesimizi açalım. Sonra size bugün şurayı göstereceğim. Yaptıklarımız, yeni yaptığımız işlerimiz var. Onları göstereceğim. En azından babamın yaptıklarını göstereceğim. Babam ve annemin <laughs> ben yokken neler yaptığından bahsedeceğim bugün. Bugün kümesimdeyim. Hayvanlarımı sizlerle paylaşırken karın tadını çıkarmaya inşallah tutar da bir gün karın içinde yuvarlanırım. Ama hiç tutacak gibi değil arkadaşlar. Çok güzel bir yağış var şu an. Hava muhteşem bir yumuşaklık içinde. Çok güzel ama bilmiyorum ki tutar mı kardeş. Hiç zannetmiyorum. İşte bugün için güzel bir video olsun istiyorum. Gördüğünüz seramaların yuvasını babam komple laylona çevrildi. Bunu yapmasındaki en büyük amaç aslında hayvanları soğuktan korumaktı. Çünkü seramalar soğuğa karşı biraz daha dirençli duramıyor. Geçen yıla göre birazcık hasta oldukları için bu arada. Sağlıklı bir tavuk üşümez. Çünkü sağlıklı bir tavuğun üşümesi için hasta olması lazım. Ve sağlıklı tavukların vücutlarında kalorifer sistemi vardır. Tüylerini hafif kabartarak içinde sıcak hava dolaştırarak üşümezler. Ama hasta hayvanlarımız bunu sağlayamadığı için üşümeye başlarlar. O yüzden bizim kümesimizde de bir enfeksiyon olduğundan ötürü babam hızlı bir şekilde bu kümesi laylonladı, çevresini kapattı. Komple hem de. İçeride bizim seramalarımızı göstermem lazım zaten. Göstereceğim, sonra içeri gireceğiz. İçeride yine değişmenler var. Değişen yerlerimiz var. Onlardan da bahsedeyim. Hadi bismillah. Seramalarımızın keyfi şimdi daha yerinde. Hem sıcak bir ortam. Bura normalde kaloriferli biliyorsunuz. Biraz rahatsızlar. Hapşırıp tıskırıyorlar. İlaç tedavilerine başladık zaten. Güzelce ilaçlarını yiyorlar ama bakalım düzeltip kurtarabilecek miyiz? Maalesef hastalık girdi mi işimiz zor. Hepsi hapşırıyor. Üst solunum yolları gripal bir enfeksiyon almışlar. Tez zamanda umarım kurtarırız. O enfeksiyonu diğer kümeste almıştılar zaten. Buraya geçtikten sonra tedaviye başladık. Çok fazla yetişemediğimizi düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Şimdi içeri girelim. Ay canın yerem ya. Canınızı gırtlarım arkadaş. Bu ne güzel kar yağır kardeş. <laughs> Neyse. Bismillah dedik. İçeri girdik abi.
Oy. Annem bıldırcın kümesimizi temizlemiş. Ben temizleyecektim. Bana fırsat gelmedi. Dün bildiğiniz kümese girmiş çıkmamışlar. Ben en son çatıyı falan yıkadım etrafı. Tırmığı ve temizliği de annem yapmış ve kümeste yumurtalar bulmuş. Sabah kalkınca öyle dedi bana ve şu an zaten görebiliyorum ben yumurtaları. En son biz kapıyı değiştirdik ama diğerleriyle uğraşmamıştık. Annem bulduğu yumurtaları öylece bırakmış arkadaşlar. Bütün alt tarafı temizlediği için buradaki gübreyi de tabii bahçede kullanıyor. Şöyle kapımızı açıyoruz ve içeri girdiğimizde görüyorsunuz ki mavi mavi yumurtalarımız var. Bunlar unutulan yumurtalar. Bıldırcın kafesimizde kalan yumurtalar. Otların altına gizledikleri yumurtalar arkadaşlar. Güzel temizlik olmuş anam benim. Yıllanmış. Senelerdir burada bunlar kardeş. Demeye gerek yok. <laughs> Aylardır gizlice kalan yumurtaları gösterdim size. Şimdi daha detaylı göstereceğim, içeriye gireceğiz. Şöyle yüzeysel geçiyorum. Hemen diğer böyle kümesi değişenleri bir görün. Yer, ortamı görüyorsunuz. Güzelce süpürmüş annem, tırmıklamış etrafı. Hayvanlar benden yem bekliyor. Bütün kalabalık sürümüz de burada. Kız. Baba. At diye. Ay aslanım benim ya. <laughs> Ben sizi yerim ya. Hades. Cıbıl nerede oğlum? Ha, Cıbıl da arkada. Hepsi benden yem bekliyor. Versem mi ki acaba? Zaten var burada yemiz. Orada da azıcık yeminiz var. Çocuklar onları yesenize. Ha? Olmaz ki ama. Ama olmaz. <laughs> Aynen aynen. Aynen. Oy oy oy. Sürünün bir bölümü de şu alt tarafa gizlenmiş durumda arkadaşlar. Aşağıya dolmuş durmuşlar. Bu ara yumurta toplama videoları çekemiyorum. Neydim kardeş? Şu an yumurta yok gerçekten. Yani biriktirmeye de fırsat olmuyor. Günlük toplayıp çünkü gönderim yapıyoruz yumurtaları. O şekilde bir işleyişimiz var. Tokyo. Gelin gelin size bir yem vereyim. Gelin. Hadi gelin gidelim. Gelin gidin. Gidik gidak gelin. Gel. Gel kardeş. Kardeşlerim gelin bakayım hele. Cıbıl. Cıbıl sadece sana mı verdim ben bu yemi? Tamam Cıbıl dur. Dur Cıbıl'ım. Dur Cıbıl'ım dur dur dur. Arkadaşlar dün değil evvelsi gün de aşılama yaptık. Bütün sürüyü yine aşıladık. Aşı biliyorsunuz hasta olan hayvanları öldürüyor. Ondan kaçarımız yok zaten. Düşünmeyenler. Hastalığı varsa ortaya çıkar. İcabına bakıyor hayvanlar çünkü. Allah yardımcımız olsun da. İşimiz zor.
Yani en son bir video çekmiştim. Tavuk bakmak artık çok zor. Gerçekten zor. Bunlarla ilgilenmek zor. Giderler arttıkça sorumluluk artıyor. <laughs> Cıbılım. Ay Cıbıl beni mi kıtlıyorsun sen? Cıbıl beni kıtlıyor ama yalandan kıtlıyor. Cıbıl. Gogo. Gel sen bir tane sev. Canım. Cicim. Gel yakışıklı. Yakışıklı. Gel yakışıklı gel. Gel oğlum gel. Gel bir tane sev. <laughs> Tavukların içinde derlenen adam diye arattırırsanız ben çıkarım muhtemelen. Hadi. Bırak gel. Gargamel nerede Gargamel? Gargo. Gargamel nerede? Ana ben sizi canınızı yerim sizi. Gacıktınız mı? Yem mi istiyorsunuz siz benden ha? Heh. <laughs> Bırak ellerimi yem bekliyor. Yine aşağıdayım. Burayı ben değiştireceğim yakında çünkü buraya farklı bir projemiz var arkadaşlar. Sizlerin dediğini yapacağım. Buraya başka bir ortam kuracağız inşallah. Bu arada bak şurayı da annem temizlemiş. Yine bana bırakmadı. Babam ve annem bayağı bir çalışmışlar burada arkadaşlar. Süper olmuş bence. <laughs> Değerli arkadaşlar. Uzun zamandır bıldırcınlarımız burada yok biliyorsunuz. Demin de gösterdim. İçerideki yumurtaları toplamamız gerek. Aylardır orada otur yumurtalar. Sağ olsun normalde ben oranın temizliğini yapacaktım. Ama annem yapmış, ihtiyaçta bulunmuş gübreye. Orayı yapmış. Ben yapsaydım birlikte bulacaktık o yumurtaları, daha heyecanlı olacaktı. Ama olsun, sonuçta annem onu düşünerek <laughs> orayı öyle bırakmış. Bana da sabah dedi ki bak orada yumurtaları buldum, gösterebilirsin. Dedim eyvallah anam, gider gösteririm inşallah. Şimdi kap bulamıyorum. Etrafı temizleyince, toplayınca kap kalmadı kümeste. Yumurta kapları yok, bulamıyorum. Şöyle içeriye bir bakacağım. Burada belki vardır bir tane yumurta kabı var, olması lazım yani. Varsa başka başka bir yerde yoktur. Evet. Burada şöyle bir yumurta kabımızı alalım. Güzel. Kar halen daha yağıyor ama çok ince yağdığı için tutacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Gönül ister ki tutsun, bir temizlik yapsın da olmayacak. Bazen böyle saatlerce durup şu an hem kar yağışının o küçük tanelerin çadıra vuruş sesi, o tınlama, o müzikle tavukların o gıdıldama seslerinin bir araya karışmasıyla ortaya çıkan o huzurlu atmosferi her hayvanseverin yaşamasını isterim. Açık konuşayım. Hayvanlarınız yoksa alın arkadaşlar. Bir tane bile olsa hayvanınız olsun.
Tavuk, koyun, keçi, inek, at, ne olursa köpek, kedi, yeter ki evinizde kuş, balık, hayvan olsun. Onların da sorumluluğunu alın. Çocuklarınıza da o sorumluluğu aldırttırın. Küçük kardeşlerim de gidip anasını babasını ikna etsin. O sorumluluğu aldırmaya çalışsın. Çünkü bu ortamı aha bugün elde edemezseniz önümüzdeki birkaç yıl içerisinde hiçbir zaman elde edemezsiniz. Geçen zor günlerimizin ardında gittiğimiz yolda arkadaşlar bu sektör bir süreliğine daha da zor bir hal alacak. Şimdi siz bu hayvanlardan edinirseniz en azından şimdiden yerinizi almış olursunuz. Kendi yumurtalarınızı yerken kendi içinizin, o ruhunuzun o güzel enerjisini de aktaracak bir ortam bulmuş olursunuz. Değerli arkadaşlar, boş konuşmuyorum ben. Ben Dadaşlar diyarından Uzundere ilçesinde Turgut kardeşizim. Gelin kardeşinizi dinleyin, tavuk alın, hayvan alın, bir şey edin ama bir şekilde hayvanlarla bir iletişiminiz olsun. Canınızı gırtlara. <laughs> Sevirem sizi. Gelin şimdi bıldırcın yumurtalarımızı toplayabiliriz işte. Başlıyoruz. Arkadaşlar uzun zaman oldu. Belki 6 aydır biz burada yumurta almıyoruz. Biraz fazla mı abarttım 6 ay? <laughs> Abartmış olabilirim. 6 ay olmamayabilir arkadaşlar. Şöyle hesap edelim. Buradaki yumurta zulası zaten bakın kırılanlar da var. Çünkü annem burayı tırmıklarken temizlerken üstüne basmış bir kişisinin. Tam otların altında bayağı bir zula yapmıştılar. Eşmiş içini, eşelemiş içini doldurmuşlar. Böyle içeri gömmüşler. Birazcık görememiş başları zaten çıkarttığı noktalar da belli. Şu kısımdan böyle sürükleyerek getirmiş çıkartmış. Bence güzel. Bu yumurtaların hepsini kıracağız, bakacağız ki bozulmuş mular? Çünkü uzun zamandır burada. Şu boş duruyor. Dursun. Şunların hepsinde böyle bir ağırlık olan da var. Boş duranlar da var. Şöyle. Bir de mavi yumurta bakın. İki tane de kırık yumurtamız var. İkisi mahvolmuş. Muhtemelen yemişler. <laughs> Kim yemiş? Bilmirem. En azından 2-3 aylık bu yumurtalar. Bizim bıldırcınlar ne zaman yumurtaya ara verdi? Daha doğrusu ne zaman yumurta salmamaya başladı? Net hatırlayamıyorum. Bizi izleyen arkadaşlar çok iyi net hatırlaması lazım. Biliyordurlar diye düşünüyorum. Buradan çıkarttığımız gün tarihini hatırlayamıyorum. Video var ama kanalda. Neyse. Varsa hatırında olan arkadaşlar söylesin. Yani birkaç aydır almıyoruz işte bu yumurtalar. Eski yumurtalar. O yüzden bunları toplayıp deneme yapacağız. Deney yapacağız sizlerle şimdi. Deneyimize de katılırsınız inşallah.
Arkadaşlar bu arada burayı da düzenlemek istiyorum. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda söyledim. Temizlik yapılmışsa artık tadilat işine geçebiliriz. Burada doğal bir ortam oluşturabilmek için doğal malzemeler kullanmak istiyorum ben. İşte nedir? Odunudur, çamıdır ve yıkım çalışması da olacak burada. Burada sizinle güzel bir yıkım yapacağız. Ama yıkımı nasıl yapacağız bilmiyorum. Lom demiriyle yapacağım muhtemelen. Şurada hatlar var, bunları kaldıracağım. Şu kısmı komple kaldırmak istiyorum. Üst tarafı tutan bir kısım yok. Orayı da bir şekilde desteklemeyi düşünüyorum. En azından bu direklerin kalkması lazım abi. Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Önerilerinizi o nedenle bekliyor olacağım inşallah. En azından kapımızı değiştirdik. Buraya keklik koyabilirsin diye söyleyen arkadaşlar olmuş. Buraya keklik olur ama olmaz abi. Kekliklerin yeri zaten var arkadaş. Onları zaten yaptık. Dışarıda güzel bir yerleri var. Kışı atlatır atlatmaz oraya taşırız. Ama bura bıldırcınlar. Çünkü bu yıl bıldırcınımız biraz fazla olma ihtimali var. Mavicilerden biraz üretip karma bir bıldırcın kümesi oluşturacağım. Sadece mavici değil, diğer bıldırcınları da atacağım. İçeriye karman çurman bir ortam oluşturmayı düşünüyorum. Hem mavi yumurta evrimleşsin hem daha güzel olsun. Şimdi gelin şu yumurtaları bir deneyelim. Tavuklarımıza yedirmeden önce başka bir kabın içine kırarak bir kontrol edelim. Bakalım bu yumurtalar bozuk mu? Onca üstünden geçen zaman içerisinde bozulmuş mu? Değil mi kızlar? Bugünkü deneyimizde sizlerle güzel bir deney yapacağım. Şöyle şuraya kırabilirim. Bunun içine kırak. Ya da şöyle kıralım. Ha yok, bence bura daha iyi. İlk yumurtamızı aldık. Bu yumurtalar uzun zamandır gizlenmiş zula yumurtası aslında. Biz bulamamışız. Kümesimizde daha birçok bu şekilde zula vardır. Biz bulamadığımız. Artık yıllar sonra yine birlikte belki bir şey yaparken bulabiliriz. Bugün şöyle bıçak yardımını alacağım. Çünkü bozuk mu değil mi bilmiyorum. Ama yumurtalar bozuk değil gibime geliyor. Ve dikkatimi de çekmiyor değil. Gerçekten helal olsun. Bozulmamışsa soğuktan bozulmamıştır. Uzun zamandır duruyor. Fareler de yememiş, tuhaf. Şöyle baksanıza. Yok abi, bozulmuş ya. Bozulmamış olur mu? Bak bak. Bakın. Böyle bozulmuş bir daha olsun. Şimdi bakalım bozulmamış var mı? Demek ki daha fazla. Bir ay falan dayanır. Bir aydan fazla olmuş. Şimdi içinde yine bakacağım. Daha eski var mı? Bu da çok bozulmuş. Bunlar rahat söylerim. 3 aylık var bu yumurtalar. Bu da bozulmuş çünkü arkadaşlar. Bir bozuk yumurta daha. Buna bakacağım.
Yumurta kırdıkça anlıyorum. Şu an aşırı derecede dolgun bir yumurta bulursam anlayın ki 4 ayın üstüne çıktık. Şu an halen daha 3 aylık diyebilirim. Bayağı mıncık mıncık yumurtalar çünkü. Şu bomboş yumurta elə hissettirir. Sönmüş muhtemelen. Bu mesela aralarındaki en eski yumurta olabilir. Hava almış bir yerden bir şekilde aynen. Çatlakmış zaten. O yüzden içi bomboş bunun. Bunun içinde hiçbir şey yok. Kurumuş. Muhtemelen bu bunlardan çok çok eski. Çünkü o saldıkları yere çok uzun süre salmışlar demektir. Burada yeni bir yumurtamız daha var. Buna da bir delik açalım. Bu da mı bozulmuş mu? Aa, en tazesi bu. Bu halen daha net bozulmamış. Demek ki en son bunlar bunu salmışlar. Oraya bayağı saklamış ya bunlar ya. Uzun süre. Öbürüne geçiyorum. Bu da yeni sayılır. Aynen. Gitgide tazeleşiyor yumurtalar. Ama yine de tavuklara vermeyeceğim. Oldukça eski çünkü. Bakayım. Aynen son 4-5 yumurta tazeymiş. Hemen hemen onlar daha bir ay bile olmamıştır belki de. Bir ay olmuştur ya rahat. Bu da pişmiş. Bu küllü bozulmuş. Vay, kurtlanmış bile. Bu hepsinden eski. Aa, iğrenç oldu biraz ya. Bu kurtlanmış. <laughs> Arkadaşlar bu hepsinden eski olan. Bu belki daha daha uzun süredir orada duruyor. İçi kurtlanmış. Bu değişik olmuş buna ya. Baksana. Şöyle yakından göstermeye çalışacağım. Ev yapmışlar için. Kundaklamışlar abi bunu. Bunun rengi değişmiş. Şuna bak, böyle bir yağ mı bu beze mi ben anlamadım. İlk defa görüyorum böyle bir şey de. Neyse. Uzak duralım. Sarının hali değişmiş. Kremsizleşmiş. Krem olmuş. Bir şey olmuş. Of. Evet, böylece deneyimizin de sonuna gelmiş olduk. Bayağı güzel deneydi benim için. Bazen eğleniyorum bu tarz şeylerle uğraşırken arkadaşlar. Çünkü dikkatimi çekiyor. Uzun zamandır bu yumurtalar orada durmuş <laughs> ve böyle bir şey bulunca da denemeden geçemezdim. Hepinize bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kar yağmaya devam ediyor. İnşallah tutar. Tutsa da eriyecek muhtemelen de olsun. Videolarımızı beğenmeyi, aşağıya yorum düşmeyi lütfen unutmayın. Kümeste yapmamı istediğiniz başka şeyler varsa da söyleyin abi, yapalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kümesçim.com adresini ziyarette bulunun. Hoşçakalın. Bay bay.